Evet değerli izleyenler, başkent Lefkoşa'dan aktarıyoruz sizlere. Lefkoşa'da bulunan Uluhan Oto isimli otogaleri dakikalar önce kurşunlandı ve iki kişi yaralı olarak hastaneye kaldırıldı değerli izleyenler. Ee, şu anda polis ekipleri de burada, olay yeri inceleme ekipleri de burada. Galerinin kurşunlandığı bilgisini paylaşıyorum sizlere. Uluhan Oto isimli galeri dakikalar önce kurşunlandı değerli izleyenler ve iki kişi yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Olayın nasıl yaşandığına dair henüz elimizde net bir bilgi yok. Olay yeri inceleme ekipleri de, adli şube ekipleri de, polis ekipleri, tüm birimler buraya gelmiş durumda ve burada incelemeler yapılıyor değerli izleyenler. Az önce iki kişi yaralı olarak yerde yatıyordu ve ambulans ekipleri, yüz on iki ekipleri gelip yaralıları aldı değerli izleyenler. Başkent Lefkoşa'da bir galeri daha kurşunlandı. Son dakika bilgisi olarak tekrar tekrar sizlere geçiyorum değerli izleyenler.
Emlakın ne olduğunu biliyor. Motorları. Motoru orada park ediyor. Helmetli biri. Sonra geliyor buraya. Buraya geldikten sonra da ateş ediyor. Ondan sonra gidiyor.
Tamam.
Olan
Evet değerli izleyenler, e, olayla ilgili şu an elime yeni bilgiler ulaştı. Hemen onları da sizinle paylaşacağım. E, Lefkoşa'da kurşunlanan galeri olayında galeriyi kurşunlamaya gelen kişi aracını hemen elli metre geriye park ediyor ve hemen galerinin önüne gelip galeriyi kurşunlayıp iki kişiyi yaralayıp tekrardan motosikletine binip olay yerinden uzaklaşıyor değerli izleyenler. Saldırgan şahıs motosikletle gel, e, olay yerine gelip kurşunlama olayını gerçekleştiriyor. Şu anda polis ekiplerini görüyorsunuz. Olay yeri inceleme ekipleri de burada incelemelerini sürdürüyor değerli izleyenler. E, olay yerinde güvenlik şeridi çekiliyor. Şu anda ablukaya alınmış durumda. Bütün bölge polis ekipleri hemen güvenlik kameralarını incelemesinin ardından ilgili şahsın tespit edilip tutuklanması için de çalışma başlatıyor. Hemen olayın yaşanış şeklini bir kez daha aktarmak istiyorum sizlere. Uluhan Oto isimli otogalerinin hemen elli metre gerisine aracını park edip, yani motosikletini park edip motosikletinden iniyor ve dükkanın önüne gelip galeriye kurşun yağdırıp iki kişiyi yaralayıp olay yerinden ayrılıyor. Bahse konu zanlı değerli izleyenler. Olay yerinden ilk edindiğimiz bilgiler, görgü tanıklarından aldığımız bilgiler böyle. Şu anda polis ekipleri olay yerinde çalışmalarını sürdürüyor. Olay yeri inceleme ekipleri de burada ve bulunduğumuz noktada ablukaya alınmış, emniyet şeridine alınmış durumda. Şu anda sizler de görüyorsunuz polis ekiplerinin çalışmalarını.
Tüm birimler buraya gelmiş durumda. Az önce iki kişi yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. O görüntülerde dakikalar sonra Kıbrıs Gerçek ekranlarından sizlerle paylaşacağız değerli izleyenler. Tabii yine tekrar edeyim. Başkent Lefkoşa'da bugün dakikalar önce bir otogaleri kurşunlandı değerli izleyenler. Ee, kurşunlama sonucu iki kişi yaralandı. Olay yerinden ilk aldığımız bilgilere göre bahse konu zanlı e, Uluhan Oto'nun elli metre ilerisine motosikletini park edip gelip kurşun yağdırıp iki kişiyi de yaralayıp olay yerinden kaçtı değerli izleyenler ve şu anda polis ekipleri de ilgili zanlının yakalanması için çalışma başlattı. Belinde silahı ile e, görenler var olay yerinde. Şu anda polis ekipleri de çalışmalarını sürdürüyor. İki kişi yaralı olarak hemen bu giriş kısımda yerde yatıyordu ve onlar da ambulansla olay yerinden kaldırıldı değerli izleyenler. Şu anda polis ekipleri de ilk incelemeleri sürdürüyor. Tabi emareler var yerde. Boş mermi kovanları var. Şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz mermi kovanlarını. Hemen hızlı bir çalışma başlatıldı burada Lefkoşa Polis Müdürlüğü ekipleri tarafından. Hem CÖŞ hem Adli Şube hem de olay yeri incelemede burada çalışmalarını sürdürüyor değerli izleyenler. Tabi bir yandan burada polis ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Bir yandan da olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. İki kişi yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Evet, yine bir kez daha tekrar etmekte fayda görüyorum. Başkent Lefkoşa'da Uluhan Oto isimli iş yeri kurşunlandı değerli izleyenler. Motosikletli bir kişi tarafından gerçekleştirildi olay. Motosikletli şahıs dükkanın yaklaşık elli metre ilerisine motosikletini park edip aracından inip ee, şu anda ekranda görmüş olduğunuz galeriyi kurşunladı ve iki kişiyi yaralayarak olay yerinden kaçtı. Görgü tanıklarından aldığımız bilgiler böyle. Ee, şu anda polis olay yeri ekipleri de burada incelemelerini sürdürüyor. İlgili şahsın yakalanması için de bir e, çalışma başlatıldı burada değerli izleyenler. Şu anda sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz yerde boş mermi kovanlarını işaretliyor. Polis ekipleri olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. İlgili şahsın yakalanmasına dair bir çalışma başlatıldı burada. Şu anda sizler de görüntülüyorsunuz, ekranlarınızda görüyorsunuz değerli izleyenler. Lefkoşa Öğretmen Akademisi'nin hemen yüz metre ilerisinde yaşandı. yüz metre ilerisinde oldu bu olay. Öğretmen Akademisi'nin hemen yanı başında bir galeri daha kurşunlandı değerli izleyenler. Hemen e, yayına yeni katılan izleyicilerimiz var. Bir kez daha tekrar edelim. Başkent Lefkoşa'da bulunan Uluhan Oto isimli otogaleri kurşunlandı. Bahse konu şahıs galerinin elli metre ilerisine motosikletini park ederek inip galeriye kurşun yağdırıp iki kişiyi de yaralayıp olay yerinden kaçtı ve yaralılar yüz on iki acil servis ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Şu anda olay yeri inceleme ekipleri de çalışmalarını sürdürüyor. Tabii olay bulunduğumuz nokta Atatürk Öğretmen Akademisi'nin hemen yaklaşık yüz iki yüz metre ilerisi diyebiliriz. Evet değerli izleyenler, sizler de biliyorsunuz ki son zamanlarda bu kurşunlanma olayının ardı arkası kesilmiyor ve bir türlü de önüne geçilemiyor. Toplumun kanayan yarası haline geldi ve bugün bu olaylara bir yenisi daha eklendi. Başkent Lefkoşa'da şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz Uluhan Oto isimli galeride kurşun, kurşunlandı. Tetikçiler burayı da hedef aldı diyebiliriz değerli izleyenler. Ve şu anda ekranlarınızda yine görüyorsunuz polis ekiplerinin çalışması var. Hummalı bir çalışma var burada. Ee, ilgili zanlı ya da zanlıların tespiti için e, çalışmalar sürüyor. Sizler de yine dediğimiz gibi son zamanların artık kanayan yarası, bir türlü çözüm bulunamayan yarası oldu bu tetikçiler. Tabii artan galeri sayısına da dikkat çekecek olursak tetikçi olayları da bir o kadar da artmış durumda. Şu anda polis ekiplerini görüyorsunuz. Tabii ileride birazcık kanlı görüntüler var. Orayı da çekmek istemiyorum sizlere ama şu an bulunduğum nokta üzerinde tam olay yerini net bir şekilde sizlere aktarıyorum değerli izleyenler. Tabii yayına yeni katılan izleyicilerimiz var. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Değerli izleyenler, bulunduğumuz nokta Atatürk Öğretmen Akademisi'nin bulunduğu kavşak üzerindeyiz. Uluhan Oto isimli otogaleride gerçekleşti kurşunlama olayı. Motosikletli şahıs yaklaşık elli metre ilerisine motosikletini park ediyor ilgili dükkanın ve dükkana gelip kurşunlama olayını gerçekleştirip olay yerinden kaçıyor ve iki kişi yaralı olarak yerde yatıyordu burada. Acil servis yüz on iki ekipleri arandı. Hemen onlar da olay yerine gelip yaralı şahısları alıp hastaneye kaldırdı. Polis de burada çalışmalarını sürdürüyor. Yine dediğimiz gibi son e, yaklaşık bir yılın içinde yaşadığımız artık sayısını sayamayacağımız bir olaylardan biri oldu bu da. Ve değerli izleyenler, kanayan yaramız oldu bu tetikçiler ve tetikçilerin yeni hedefi de Uluhan Oto isimli bu otogaleri oldu değerli izleyenler. Tabii şu anda çalışma var. Olayın nasıl yaşandığına dair net bir açıklama yapılacaktır polis basın subaylığından. Ve bir yandan da buradaki şahsın kurşunlama olayına karışan şahsın, şahıs ya da şahısların diyelim daha doğrusu kaç kişi olduğunu tam bir net sayısı yok ama görgü tanıklarına göre bir kişi motosikletle gelip kurşunlama olayını gerçekleştirdiği yönünde bir bilgi var. Belinde tabancasını görenler de var olay yerinde değerli izleyenler. Tabii güpegündüz yaşandı bu olay.
Caddenin en işlek olduğu saatte yaşandı. Yani nasıl bir şeydir ki bu, biz de anla, anlam veremiyoruz. Yani günün en işlek saatinde yaşanıyor böyle bir olay. Şu anda sizler de görüyorsunuz, buradan arabalar vızır vızır geçiyor ama işte iki kişi de galeriden, galeride çalışan iki kişi yaralandı olayda. Neyse ki vatandaşlardan da yaralanan olmadı. Caddenin en işlek olduğu saatte güpegündüz yaşanan bir kurşunlama olayına daha tanıklık ettik. Evet, şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz galeriyi. Yayına yeni katılan izleyicilerimiz için yine bir kez bir kez daha tekrar edeceğim değerli izleyenler. Başkent Lefkoşa'da Atatürk Öğretmen Akademisi'nin hemen yüz metre ilerisinde bulunan, aynı kavşak üzerinde bulunan Uluhan Oto isimli otogaleri tetikçilerin yeni hedefi oldu. Güpegündüz yaşandı olay. Yaklaşık yarım saat önce yaşandı kurşunlama olayı ve caddenin en işlek olduğu saatte iki kişi yaralandı. Ee, kurşunlama olayının nasıl yaşandığına kurşunlama olayının nasıl yaşandığına gelecek olursak değerli izleyenler, şu anda ekranlarınızda görmüş olduğunuz Uluhan Oto isimli işletmenin yaklaşık elli metre ilerisine motosikletini park eden şahıs silahıyla birlikte galerinin önüne gelip kurşunlar yağdırıp iki kişi de yaralayıp olay yerinden kaçtı değerli izleyenler ve yaralanan iki kişi de yüz on iki, yüz on iki ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Şu anda olay yeri inceleme ekipleri de burada çalışmalarını sürdürüyor değerli izleyenler. Ve yine söyleyecek olursak son günlerde yaşadığımız artık bu kaçıncı olay biz sayamadık. Ve yenisi eklendi artık bu olaylara. Ve güpegündüz yaşandı. Caddenin en işlek olduğu saatte yaşandı değerli izleyenler. Ve şu anda ekranlarınızda sizler de görüyorsunuz, yerde boş kovanlar var. Şu anda polis ekipleri de onları tespitini ve çalışmalarını sürdürüyor. Vallahi biraz daha şey yapayım. Evet, şu anda olay yerinden bir yandan yeni bilgiler edinmeye çalışıyoruz ama şu an yerdeki kovanları da size görüntülemeye çalışacağım değerli izleyenler. Yerde şu an benim sayabildiğim bir, iki, üç, dört ve beş kovan var. Daha da fazla olabilir. Yani beş el sıkıldığı manasına geliyor. Belki de daha fazladır. Net sayıyı tam bilmiyoruz ama burada polis ekiplerinin çalışması var. Öngörülerimizi söylemeye çalışıyoruz. Yine yayına yeni katılan izleyicilerimiz için bir kez daha tekrar edeceğim değerli izleyenler. Başkent Lefkoşa'da bulunan Uluhan Oto isimli galeri kurşunlandı değerli izleyenler. Güpegündüz yaşandı bu olay. Günün en işlek saatinde yaşandı. Caddenin en işlek olduğu saatte yaşandı bu kurşunlama olayı değerli izleyenler. Ve son zamanlarda artık kanayan yaramız oldu bu tetikçiler galerileri Güpegündüz artık hedef almaya başladı. Göz önünde yaşanıyor böyle olaylar ve olaya tanıklık eden birçok vatandaş da var burada. Hemen olayın yaşan, nasıl yaşandığına dair sizlere net bilgi geçmek istiyorum değerli izleyenler. Olay yerinden görgü tanıklarından ilk edindiğimiz bilgilere göre bulunduğumuz galerinin hemen yaklaşık e, elli metre ilerisinde motosikletini park eden motosikletli şahıs elinde silahıyla birlikte dükkanın önüne gelip kurşun yağdırıp iki kişiyi de yaralayarak olay yerinden tekrardan motosikletine binerek kaçtı değerli izleyenler. Şu anda olay yeri inceleme de burada ve kurşunlama olayının e, neticesinde iki kişi de yaralandı. Ve günün en işlek saatinde oldu. E, umarız yaralıların durumu da iyidir ve e, şunu söylemek istiyorum, yani günün en işlek saatinde bu olayın yaşanmasıyla birlikte e, caddenin en işlek olduğu bir vakitte kurşunlama olayının yaşanıyor olması vatandaşların canını da tehlikeye atan bir durum oldu. Artık nasıl bir önlem alınacak, nasıl bir şey yapılacak, bu da artık merak konusu. Gözler artık polis basın subaylığından gelecek açıklamada ve yetkililerden gelecek açıklamada değerli izleyenler. Şu anlık ee, bu bölgeden aktaracaklarımız, Uluhan Oto önünden aktaracaklarımız bu kadar. Yeni detaylar geldikçe Kıbrıs Gerçek olarak sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Son dakika bilgisi olarak değerli izleyenler. Ve daha net detaylı görüntüler de birazdan yayında olacaktır. Ekip arkadaşlarım hazırlıyordur. Yayında olacak o görüntülerde değerli izleyenler, onları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve son olarak sizlere şu ekrandaki boş mermi kovanlarını göstermek istiyorum değerli izleyenler. Bunlar da önemli detaylar. Kurşunlama olayıyla ilgili. Ben şu an yerde an itibariyle altı mermi saydım. Bu bilgiyi de sizlere geçmek istedim değerli izleyenler. Yayınımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Yeni detaylar geldikçe son dakika ve sıcak gelişmelerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle ve artık bu olayların son bulması dileğiyle yayınımızı burada noktalıyor. Hepinize iyi günler diliyoruz.